Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yorum yapmayı unutmayın. Size güzel, değişik, farklı çanta tarifleri anlatabilmem için. Şimdi size bu çanta yapılışını anlatacağım. Bu şekilde çantamızın görünüşü. Çıt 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 diktim ben ağzına. Bu şekilde gayet kullanışlı çantamız. Çok güzel oldu. Çok güzel bir çanta. Simli iple ördüm. Simli iple de çok güzel oldu. Şimdi size santimini vereyim. Enini, boyunu. Bu şekilde 27 santim eni. Boyunu vereyim. Boyu da 16 santim. 15-16 santim. Çok kolay yapılışı. Dümdüz bir parça örüp katlıyoruz. Sadece iki kenarını birleştiriyoruz. Gayet kolay yapımı. Evet, başlayalım çantamızı örmeye. Evet, merhabalar. Şimdi çantamızı bu iple öreceğim. 3.25 milim tığla örüyorum. Ve 200-230 gram ağırlığında 185 metre olan bu ipimizle öreceğim. Ne kadar ip gittiğini çantamızı ördükten sonra söyleyeceğim. Evet, bu iple örmeye başlayalım şimdi. Şimdi şu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Sihirli halka. Ve bir tane zincir yapıyoruz halkanın içine. Bu arada simli makrome ipim, simli polyester makrome ipiyle örüyorum. Şimdi bu sihirli halkanın içine bu şekilde 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Ve bu sık iğneleri bu sihirli halkamızın ipini çekerek sıkıştırıyorum. Şimdi bir tane zincir çekelim ve çevirelim bu şekilde. Şimdi burada görmüş olduğumuz iki tane kanat var. Sık iğnemizin üstünde gördüğümüz yukarıda. Bu kanatların arkasındakine batacağız ve buraya bir tane sık iğne yapacağız. Aynı kanadın içine, aynı sık iğnenin içine bir sık iğne daha yapıyoruz. Şimdi altta 1, 2, 3 tane sık iğne yapmıştık. Birisine 2 tane sık iğne yaptıktan sonra diğer sık iğnenin yine arka kanadından batarak bu sık iğnemizin içine 3 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3. Burada yapmış olduğumuz 3 tane sık iğnenin aynı sık iğne boşluğunu yaptığımız 3 tane sık iğnemizin ortasına denk gelen sık iğnemize bu şekilde yer belirleyicimizi takalım. O sık iğnemize çantamız bitene kadar her sırada 3 tane sık iğne batacağız. Hep burada arttırma yapacağız yani. Her sırada dönüşte, önünde de arkasında da hepsinde 3 tane sık iğne yapacağız buna. Ve bu yer belirleyicimizi her seferinde çıkarıp o yapmış olduğumuz 3 sık iğnenin ortasındakine takacağız. Eğer karıştırmayız diyorsanız siz takmayın. Ben şimdi size başlarken göstermek için bu şekilde yapayım. Evet, 3 tane sık iğnemizi yaptık. Ortadaki sık iğnemize. Ve geride bir tane sık iğnemiz kaldı. Yine bu sık iğnemizin de arka kanadından batarak buraya da bir, aynı boşluğa bir tane daha yapıyoruz. 2. 2 sık iğne de buraya yaptık. 2 sık iğne başlangıçta yaptık. 2 sık iğne burada yaptık. 3 tane de ortaya yaptık. Şimdi bir zincir çekelim ve çevirelim modelimizi. Ve burada önümüze ilk gelen sık iğne tepemizin yine arka kanadından batarak buraya bir ve aynı arka kanadın içine batarak 2 tane sık iğne yaptık. Bu kenarlarda her sefer arttırma yapacağız. İkişer tane öreceğiz. Hem tersinde hem ön yüzünde. Şimdi önümüze gelen sık iğneye yine arka kanadından batarak bir tane sık iğne yapalım. Ve bu ortada yapmış olduğumuz 3 tane sık iğne vardı. Onun birincisine yine arkadan batarak bir sık iğne yapalım. Yani 2 tane tek ördük. Bir tane çift ördük, 2 tane tek ördük. Şimdi yer belirleyicimizi çıkaralım. Ve yine burada üçlü yapmış olduğumuz sık iğnelerin ortasına denk gelen sık iğnemize arka kanadından batarak 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyoruz. Ve burada yapmış olduğumuz 3 tane sık iğnenin yine ortasına denk gelen sık iğnemize batarak yer belirleyicimizi takıyoruz. Yine bunda 3 tane sık iğne öreceğiz daha sonra. Evet, 3 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra yine sıradaki sık iğnemizin arka kanadından batarak bir sık iğne yapalım. Yine arka kanadından batarak sıradaki sık iğnemizin bir sık iğne daha yapıyoruz. Buradaki gibi 2 tane sık iğne yapmış olduk. Şimdi burada da tek. Ve burada sonuncu sık iğnemize arka kanadından batıyoruz. Bir sık iğne ve aynı boşluğa bir sık iğne daha yapıp burada yine 2 tane örerek arttırmamızı yaptık. Ve bir zincir çekelim. Modelimizi yine çevirelim. Ve önümüze gelen ilk sık iğnenin yine arka kanadından batarak 1, 2 tane sık iğne yapalım buraya ve arada buraya tek örüyoruz. Yine arka kanadından batarak 1, 2, 3, 4 tane tek ördük. Ortadaki üçlü sık iğnenin birisi de buna dahil. Ve ortadakine geldik yine. Çıkaralım yer belirleyicimizi. Ve bu ortadaki sık iğnemize yine 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, aynı boşluğa. 2, 3. Evet, yine üçlü yapmış olduğumuz sık iğnelerin ortasındakine yer belirleyicimizi takalım. Bir üst sırada buna yine 3 tane sık iğne yapacağız. Şimdi devam edelim. Önümüzdekilere arka kanadından batarak her sırada arka kanadından batacağız. Hepsinde. 1, 2, 3, yine 4 tane tekimizi yaptık bu kenarda olduğu gibi. Ve sonuncuya çift batacağız yine. 1, 2. Şimdi yine bir tane zincir çekip döneceğiz burada. Ve önümüze gelen ilk sık iğnenin arka kanadından batarak 1, 2 tane sık iğne yapacağız buraya. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tek öreceğiz. Yine bu yer belirleyicimizin olduğu yere 3 tane arttırma yapacağız. Tekrar 6 tane tek öreceğiz ve buradaki sonuncu ilmeğimize 2 tane çift batacağız. Bu kenarda olduğu gibi. Hem tersinde hem düzünde değişen hiçbir işlem yok. Bütün sıralar boyunca bu başta ve bu başta çift batıyoruz. Hem önünde hem tersinde. Bu ortadaki yer belirleyicimizi taktığımız yere, yani 3 tane yapmış olduğumuz sık iğnenin ortasına denk gelene 3 tane sık iğne yapıyoruz yine. Bu şekilde buralar artmış oluyor. Burası düz kalıyor. Bu şekilde üçgen olarak artıyor modelimiz. Şimdi bu modeli istediğimiz uzunluğa gelene kadar, bu ne kadar istiyorsak, çantamızın eninin kaç santim olmasını istiyorsak o uzunluğa gelene kadar arttırmalara devam edeceğiz. Başka hiçbir işlem yok. İki kenarda iki tane batıyoruz. Ortadakileri tek batıyoruz ve bu bir tane sık iğnemize 3 tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde arttıracağız. Şimdi ben arttırayım. Çantamın enine ulaşana kadar arttırdıktan sonra kaç santim olduğunu size söyleyeceğim. Bu şekilde örüp gelelim. Ben istediğim ene ulaşana kadar örüp geldim. Şimdi ölçüsünü vereyim size. Şu şekilde 27 santim.
27 santim olana kadar ördüm eni. Uzunluğunu da ölçeyim burada. Uzunluğu da 14 santim. Evet, uzunluğu da 14 santim olana kadar örüp geldim. Şimdi şöyle sayalım kaç sıra ördüğümüzü. Şu delikleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane delik oluşana kadar ördüm. Siz de ipinize göre, tığınıza göre, elinize göre ayarlayın. Ne kadar istiyorsanız kapak boyunu ve enini ona göre uzatabilirsiniz. Şimdi bu sıradan sonra arttırma yapmayacağız. Yine bir zincir yaptık ve bu şekilde geriye dönüyoruz. Ve yine aynı ilmeklerimizin arka tarafına batarak 1, 2 tane ilmek aldık ve ikisini bir ördük. Azaltma yapıyoruz bu kenarlarda, artık arttırma yapmayacağız. Bu aradakileri yine bu şekilde batarak hepsini bir tane sık iğne öreceğiz aralara. Aynı arttırmadaki gibi sadece kenarlarda eksiltmemiz var. Ortalarda arttıracağız. Aynısını öreceğiz. Yani arttırma eksiltme olmayacak artık. Şimdi buraya kadar örelim. Tepeye kadar. Burada görüşelim. Hepsine birer tane sık iğne yapıp gelelim. Evet, bu sırada şimdi 39 tane sık iğnemiz oldu. 39 tane olana kadar arttırmışız. Şimdi bu yer belirleyicimizi çıkaralım. Ve çıkardığımız ilmeğe yine arkasından batarak 3 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3. 3 sık iğne yaptıktan sonra yine ortadaki sık iğneye yer belirleyicimizi takalım. Ve şimdi yine arka kanatlarından batarak hepsine birer tane sık iğne yapalım. Sıra sonuna kadar. Böyle birer tane hepsine sık iğne yapıyoruz. Evet, bu şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi yapalım ve buraya kadar örelim, gelelim. Evet, sıra sonuna kadar birer tane örüp geldik sık iğnelerimizi. Yine bu en sonda buradan bir ilmek çıkaralım ve en sondakinden de bir ilmek çıkaralım. İkisini bir seferde örelim. Azaltma yapmış oluyoruz burada bir sık iğne. Yine bir zincir çekiyoruz ve çeviriyoruz. Şimdi yine dibindekinden bir ilmek çıkaralım. Sonrakinden bir ilmek çıkaralım ve üçünü bir örelim. Hep arka ilmeklerine batıyorduk. Hiç düz batmayacağız. Hep bitene kadar arka ilmeklerinden öreceğiz.
Şimdi tepeye kadar hepsine birer tane sık iğne yapacağız. Bu kenarda bir tane azaltmış olduk. Hem önünde hem arkasında azaltıyoruz. İki sırada da. Evet, buraya kadar örelim. Burada yine artma işlemi var. Burada onu anlatayım size. Evet, sık iğnelerimizi yine tepeye kadar örüp geldik. Şimdi burada yer belirleyicimizi çıkaralım. Ve yine yer belirleyicisini çıkardığımız yere bu şekilde arka kanadından batarak 1, 2, 3 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Burada azaltma işlemi olmayacak ve yer belirleyicimizi ortadakine takıyoruz. Ve yine kenara köşeye gelene kadar bu şekilde hepsini arka ilmeğinden batarak birer tane sık iğnemizi yapacağız. Evet, bu şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi batalım. Ve bu köşeye kadar gelelim. Yine burada azaltma yapacağız. Onu da göstereyim size. Evet, örüp gelelim. Evet, kenarda iki sık iğne kalasaya kadar örüp geldik. Şimdi yine bu şekilde arka ilmeğinden batarak bir ilmek çıkarıyoruz. Ve sonuncu sık iğnemizin de arka kanadından batarak bir ilmek çıkaralım. Ve hepsini bir örelim. Yine bir zincir çekelim. Bakın burada eksiltme oldu. Ve modelimizi çevirelim. Yine dibindekinden bir ilmek alıyoruz ve sıradakinden bir ilmek alıyoruz. Üçünü bir örüyoruz. Bir tane de burada eksilmiş oldu. Diğerlerine yine arka kanadından batarak sadece sık iğne yapacağız tepeye kadar. Evet, eksiltme işlemi inşallah anlaşılır olmuştur. Başka farklı bir örülüş şekli yok. Bitene kadar artık bu şekilde olacak. Şimdi burası çantamızın ağız kısmı. Size öyle anlatayım. Ve dümdüz öreceğiz bunu. Ve en ucu bu şekilde bitecek. Tabii ki orası kapak kısmı olacak. Şimdi ne kadar olmasını istiyorsak çantamızın enini o uzunlukta öreceğiz. Çantamızın eninin uzunluğu 27 santim. Boyunun uzunluğunu ne kadar olmasını istiyorsak çantanın o kadar örüp geleceğiz. Yine ben ördükten sonra bu delik sayılarını da santim olarak enini uzunluğunun ölçüsünü de size vereceğim. Bu şekilde devam edecek. Bu kenarlardan birer tane eksilttik. Bu ortada hiçbir değişiklik yok. Bu ilmek belirleyicinin olduğu yere 3 tane yapıyoruz yine arka ilmeğinden batarak. Bu kenarlarda eksiltiyoruz birer tane. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar artık bu şekilde öreceğiz. Başka bir işlem yapmayacağız.
Evet, burada kalmıştık. Hepsine sık iğne öreceğiz. Burada arttırmamızı yapacağız. 3 tane. Sadece tek tek yine buraya kadar sık iğnemizi öreceğiz. Burada bu son 2 ilmeği ikisini bir öreceğiz. Keseceğiz yine. Bu şekilde çantamız genişlemeyecek. Dümdüz bir şekilde ilerleyecek örgümüz. Evet, bu şekilde örüp gelelim. Çantamızı istediğimiz uzunluğa gelene kadar. Evet, ördüğümüzü de görüşelim. Evet, ben çantamızın uzunluğunu da bu şekilde olacak şekilde örüp geldim. Şimdi santimini vereyim size. Ne kadar ördüm uzunluğunu. Şu burun kısmından başlayalım ölçmeye. Evet, şu şekilde ölçüyoruz. Evet, 46 santim oldu uzunluğu. Enini de ölçelim. Burada yine. Evet, enimiz 26 santim. Genişliği. Evet. Şimdi kaç sıra ördüğümü de sayalım. Deliklerini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İlk başta buraya kadar örmüştük. Sonra dümdüz ördük arttırmadan. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71. 71 tane deliğimiz oldu ortada. Bu şekilde örüyoruz uzunluğunu. Bu kadar uzunluk yeterli. Şimdi burada en son yine burada eksiltme işlemini yaptım. Burada arttırma, burada eksiltme yapıyorduk iki kenarda. Dümdüz olması için, bu şekilde artmadan çıkması için. Ve bu sonuncu sıramızdan sonra bu şekilde ben hepsine sık iğne yapacağım. Şu yan kanatlarına batarak birer tane sık iğne yapacağım bütün ilmeklere. Birleştirmesi daha kolay olsun diye böyle. Evet, hepsine bir bu tepeden batıyorum yandaki. Bir de diğerinin şu şekilde iki kanadından tutturuyorum. İsterseniz boşluğuna da batabilirsiniz. Sizin için daha kolay nasıl olursa. Evet, bir tepe kısmına, Bir bu şekilde iki kanadından ya da direkt boşluktan nasıl daha kolay gelirse batarak sık iğneler yapacağız hepsine birer tane. Sık iğnelerimizi şöyle de anlatayım. Bu sıranın sonuna bir tane, buradaki çizginin sonuna bir tane, bu çizginin sonuna bir tane olacak şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi yapalım. Bu kenar kısmındakine bir, yanındakine bu şekilde bir. Evet, bu şekilde örüp gelelim sık iğnelerimizi. Bu köşede çift batacağım. İki tane batacağım burada. Daha sonra bu ağız kısmına da sık iğne yapacağım. Bu köşede de tekrar iki tane yapacağım sık iğnemizi. Köşeye güzel dönsün diye. Ve bu kenara da yine birer tane aynı gösterdiğim şekilde sık iğnemizi yapalım. Buraya kadar gelelim. Buraya kadar yapacağım. Ağız kısmına yapmayacağım. Yani buradan başladık. Buraya kadar dönüp sık iğnemizi yapıp gelelim. Evet, örüp gelelim. Evet, bu şekilde sık iğnemizi örüp geldim. Şuradan başlamıştık. Şöyle buradan başlamıştık. Bu köşeler, bu köşeye kadar ördük. Burada iki tane ördüm köşede. Burayı düz ördüm. Bu köşede de yine iki tane ördüm burada. Ve bu şekilde hepsine birer tane sık iğnemizi örüp yine kapağımızın hizasına kadar geldik. Şimdi burada bu ipimizi keselim. Ve bu ilmeğimizi buradan çıkaralım. Ve bu ilmeğimizi burada içinde yürüterek kaybedelim. Tabi ters kısmında yürütelim. Sık iğne yaptığımız yönü ön yönü olacak çantamızın. Bunu iç kısmında kaybedelim ya da bu kenar tığlamasını yaparken, birleştirme yaparken bunu da içinde örelim. Evet, bu şekilde. Şimdi bu yönde ördüğümüz için sık iğnenin ön kısmının çantamızın önü olmasına dikkat edin. Onun için bu kenar kısmının tersini çevirelim. Bu şekilde katlayacağız. Ve bu şekilde katlayacağız. Bu kenarlardan biraz öne doğru gelecek. Nasılsa artık ayarlayacağız onu dikerken ya da tığla örerken. Şimdi bu ipimizi burada içinde kaybedeceğiz. Ve bu kenar tığlamasına geçeceğiz. Şimdi ben bunu ayarlayayım. Burada da dikkat etmemiz gereken şey, şimdi böyle kıvırınca tam buraya denk gelecek ucu.
Aynı hizada başlamaya dikkat edelim. Kıvırırken 1, 2, 3, 4, 5. 5. sık iğneden başlayabiliriz kenar birleştirmesine. Şöyle bir kez daha bakayım. Evet. 5. sık iğnemiz iyi. Burada da aynı şekilde yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sayalım ya da şu kesik çizgilerden sayalım. 1, 2, 3. 3. kesik çizginin dibinden buradan birleştireceğiz. Aynı eşit olmasına dikkat edelim. Başlangıç bitiş yerini. Şuraya bir yer belirleyici takabiliriz. Karıştırmamak için. 1, 2, 3.'den başlayacaksak buna takalım. Aynı eşit olsun yani diğer tarafla. Oraya da takalım. 1, 2, 3. kesik çizginin başından. 1, 2, 3. kesik çizginin yanından. Evet. Bu şekilde yer belirleyicilerimizi taktık. Buraya kadar kıvıracağız çantamızı ve buradan tutturup tığımızı buradan birleştirme işlemi yapacağız. Şimdi ben nasıl birleştirdiğimi de anlatayım. Önce bu ucumuzu kaybedip geleyim. Daha sonra nasıl birleştirdiğimi anlatayım size. Evet, kenarını birleştirelim şimdi. Bu şekilde önümüzdeki bu köşedeki ilmeğin, kapağımızın köşesindeki ilmeğin tek kanadından tığımızı takalım. Ve burada biraz uzun bırakarak ipimizi bir zincir çekerek buraya sabitleyelim. Daha sonra aynı kanadın içinden tığımızı geçirelim. Ve karşıya takmış olduğumuz yer belirleyicisini çıkaralım. Ve bunun da ön kanadından, ikisini bir değil bizden taraftaki kanadından geçirelim. Ve buraya bir kaydırma yapalım. Kaydırmayla birleştireceğim ben. Siz istediğiniz gibi birleştirebilirsiniz. Şimdi bir alttaki sık iğnenin yine arka kanadından takalım. İpimizi de içinden yürütmeye çalışacağım. Bir alttan bir üstten. Evet, buna kaydırmamızı yapmıştık. Bir sonrakine bu şekilde yine önden takarak bir kaydırma yapalım. Evet, şimdi bir sonrakinin yine arka kanadından takalım ve karşıdakinin bize bakan kanadını takalım. Yine kaydırma yapıyoruz. Aynı bu şekilde bütün sık iğnelerin tek kanadından takarak kaydırmamızı yapalım. Köşeye kadar bu şekilde kaydıralım. Çok sıkı yapmayalım. Biraz gevşek tutalım elimizi. Büzmesin kenarı.
Evet, kenara kadar bu şekilde kaydırmalarımızı tek kanatlarını takarak yapıyoruz. Buraya kadar yapalım, gelelim. Evet, kenara kadar kaydırmamızı yaptıktan sonra burada ipimizi kesiyoruz. Ve bu ipimizi çıkarıp içine doğru çekip içinde kaybedeceğiz bu ucumuzu. Şimdi diğer tarafını anlatayım. Bu şekilde arka tarafını, arka yüzünü çevirelim cüzdanımızın. Böyle daha düzgün denk gelecek kaydırmalar. Şimdi bu yer belirleyicimizi taktığımız ilmeğimizi yine arka kanadından takarak biraz uzun bırakarak buraya bir zincirle ipimizi sabitledikten sonra aynı kanattan bu şekilde tığımızı geçirelim ve karşısına denk gelen yerden, köşeden yine tutturuyoruz. İçteki bize bakan kanadı yine ve buraya bir kaydırmayla başlayalım. Evet. Şimdi sıradaki sık iğnenin yine tek kanadından takalım. Ve karşıdaki ilmeğin de bize bakan kanadından takalım ve yine bir kaydırma. Bu şekilde bu kenarda da aynı şekilde tek kanatlarından takarak çok sıkmadan köşeye kadar, dibe kadar kaydırmalarımızı yapalım bu şekilde buraya kadar. Ve burada ipimizi kesip karşı taraf gibi içinden yürüterek kaybedelim. Çantamızın bitmiş haliyle görüşürüz. Ben burayı birleştirip geleyim. Bu şekilde çantamız. Buraya bir çıt çıt dikeceğim ben. Çıt çıtımı dikeyim. Siz de dikin. İsterseniz düğme dikin. Nasıl tutturmak istiyorsanız o şekilde tutturun. Evet ve çantamızın bitmiş haliyle görüşelim. Çıt çıtımızı dikip geleyim ben. Burayı birleştirip geleyim. İplerimizi kaybedelim. Bitmiş haliyle görüşürüz. Evet, çantamızın yapılışı bitti. Bu şekilde kenarlarımız birleştirdikten sonra ve çıt çıtımızı da diktim ben. Böyle güzel bir çantamız oldu. Gayet güzel, kullanışlı bir çantamız oldu. Simli iple örmüştüm. Böyle ışıl ışıl. Evet, benim ipimden bu kadar ip arttı. Bir ipten bu kadar ip arttı. Siz de ona göre alabilirsiniz ipinizi. Bir tane ip yeterli. Siz isterseniz püskül yapabilirsiniz. Ya da farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Buralarına taş, boncuk bir şeyler sıralayabilirsiniz. Evet, ben bu şekilde yaptım. İsterseniz astarlayabilirsiniz. Ve çantamızın örülüşü böyleydi. Şimdi beni Pinterest'te, Instagram'da, Facebook'ta da Fundadan El İşleri sayfalarımın ismi. Oralardan da takip etmeyi unutmayın. Farklı değişik çantalar tarifleriyle görüşmek üzere. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim.